Güzel. Bunları sen mi topladın? Tebrik ediyorum.
Selçuklu Belediyesi ilçedeki okullarda çevre ve sıfır atık bilincinin oluşması, gelecek nesillere daha temiz, daha yaşanabilir bir çevre bırakılması adına Okullar Sıfır Atık için Yarışıyor adlı yarışma düzenliyor.
İlk kez geldik de daha ilk kez atlıyoruz yani.
Öyle mi?
İlk kez atlıyoruz yani.
Tamam.
Biraz
Bu, bundan sonra artık her gün getirebilirsiniz. Tamam.
Selçuklu Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü tarafından düzenlenen yarışmayla ilçede yaşayan eğitim çağındaki çocuklarda sıfır atık konusunda farkındalık oluşturmak, gelecek nesillere daha temiz ve daha yaşanabilir bir çevre bırakılması ve sıfır atık projesinin etkin kullanılması hedefleniyor. Selçuklu'da bulunan resmi ve özel okulların ilkokul, ortaokul ve lise seviyelerini kapsayan yarışma on beş Mayıs iki bin yirmi üçte sona erecek. Yarışma kapsamında geri dönüştürülebilir atıklar toplanacak.
sekiz yüz elli gram.
Yarışmaya katılan tüm okullara ve en fazla atık toplayan sınıfa verilmek üzere ilkokul kategorisinde zeka oyunları seti, ortaokul kategorisinde STEM robotik kodlama seti, lise kategorisinde top seti olarak ödüller verilecek. Ayrıca birinci olan okul sıfır atık pikniği, ikinci olan okul Konya Tropikal Kelebek Bahçesi gezisi, üçüncü olan okula da masa tenisi düzeneği hediye edilecek. Dereceye giren okullara ödülleri beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde düzenlenecek programda takdim edilecek.